Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte normal, yani bildiğiniz gibi işte kupa kasacağız. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars'ın yeni güncelleme ya da yeni kupa kısmı sistemi göstereceğim. O zaman direkt videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta normal kupa kasma şeyi deneyeceğiz. Hadi o zaman direkt videomuza geçelim diyecektim de. Şimdi de işte şimpanze bananı. Abi tu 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 sahur yetmez gibi. Bir de bu da buna şimdi çıktı var ya. Allah'ım ya. Öf. Selam diyeceğim. Dur lan dur, ben neden şey yapmıyorum ki? Bu arada bu seriyi sevmişsiniz arkadaşlar. Ben de dedim ki ulan bunları ben niye çekmeyeyim dedim. Bunlar cidden gerçekten iyi, yani gerçekten karakterler bunlar. <laughs> Gerçek karakterlerle dövüşüyorum. Bu arada videomu like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Yani daha çok fazla serisini. <laughs> Ya bu ne? Dick look o e o mu maymun muz. <laughs> Sana ben bir tane muz vereceğim. Sana muz muz sana muz vereceğim. Sana muz vereceğim. Gel vs. Gel. VS lan. Gel vs lan dedim. Bakayım ne diyecek. Oğlum tabii lan şimpanze bananini konuşmayı bilmiyor ki. Şimpanzini bananini. Evet, konuşmayı bilmiyor. Direkt şunu biz de dostluk masalarını şey yapalım. 3 maç atalım. Ondan sonra tokatlayalım biz bunu. Evet. Hadi direkt, direkt maça başlayalım. Bir dakika, şöyle desem acaba duyar mı ki? Maymun Şeli. <laughs> Maymun Şeli diyeceğim. O e. O e diyor, bak bak ne diyor ya. Maymun. Maymun. Şali. Şali. Şahale. Şali. Maymun Şali. Abi 45 bir de 45 kupa amına koyayım. Geçen de hiç karakteri yoktur. Evet, hiç karakteri yokmuş. Hadi gel. VS VS. P P. Abi VS lan. Maymun. Maymun dedim. Şimdi abi gel hadi gel artık, gel artık. VS lan maymun diyorum. Oğlum maymun zaten anlamıyor ki. Seni banana kafa yapacağım. Ya bir siktir git amına koyayım. Hadi gel ya. Gel artık. Beni banana yapacakmış. Sen kimsin ki bana yapacaksın lan? Ben sırayla turayı yenmiş birisiyim oğlum. Gel. Seni mi yenemeyeceğim, gel. Gelsene. Allah. Maymun söz dinlemiyor. Sakalımı dosta sözümü geçen artık. Gel artık. Anlamıyorum ben. Evet. VS. Dövüş dövüş. Dövüş. VS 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 dövüş. Dövüş. VS vs dövüş dövüş. Gel. Hadi gelsene oğlum artık. Hazır. Joey diyor. Diyor ki seni döveceğim diyor. Aynen aynen, döversin döversin. Hadi gel. Sarı <laughs> sarı tuşa bas. Sarı tuşa bas. Maymuna ben öğretiyorum amına koyayım. Bastmış bak. Şeli dedim, Şeli'ye bakayım, Şeli seçmiş mi? Nita seçmiş. Tabi maymundan ne bekleriz ki? Maymun IQ'su 3 olduğu için rahat zaten yeneriz.
O maymun dedik, maymun da iyi oynuyormuş ha. Evet, çok iyi oynuyormuş. O maymun var ya, bu maymun. Maymun bence maymun değil lan bu. Şaka maka yapıyor. Tun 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 savura benzedi çünkü. Gelsene oğlum. Gel lan. Gel artık. Şimpanzini bananini şimdi öleceğiz şimdi. <laughs> Sen beni öldüremezsin. Boşuna yapma bence. Ha ha ha. Mal. Gel gel gel. Ya daha vuramıyor ya. Daha da vuramıyor ki anlatayım ya. Gel kanka. Gelsin kardeşim. Abi ya. Atacak beni. Atamayacak ki, atamayacak ki. Bu maymun yani, ben maymuna ne beklerim ki? Oğlum maymun nasıl atabiliyor? Ya maymun değil ki oğlum, ben dedim ki bu maymun değil. Ya beni kandırıyor maymun niyetine diye. Bence gol, al gol. Maymun. Maymun ne yapar? Üzülür. Şimdi normal şey açalım. Bahane yok. Kapatalım şunları. Ha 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 hadi diyeceğim şimdi. Ha ha ha. Tekfir. <laughs> Ha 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 ha. Gel Şali Şali. Gel. Şali. Pardon işte şeli diyorum. Oha oy. Ne oldu lan, gel hadi gel hadi gel. Sarı tuşa bas, sarı tuşa bas. Sarı can hadi. Şempanze bana neymiş oğlum ya. Bir git lan. Sen git muz ye muz. Bir tane değil mi yine bu? Ha, bu sefer şey almış. Bu sefer mal değilmiş. Şimpanzini bananini. Götüne bananini sokacağım. Abi böyle video çekince cidden mutlu oluyorum ya. Bu arada arkadaşlar videomu like atmayı unutmayın. Dediğim gibi. Böyle bir vs atacağım. Yarın belki Bombardino Krokodilo gelir. Ya da yarın Pizza Tower'la ilgili bir şey gelebilir. Beklemede kalın. Oğlum maymun da yani. Maymunun IQ'su 3'tür aga. Her zaman 3'tür. Koymuşuz yani. Koymuşuz yani. Koymuşuz. Koymaya da devam ediyoruz zaten. Baba baba. Gel hadi gel. Gel hadi gel hadi gel. Bu sefer ben vuramadım zaten de. Neyse. Hiç sıkıntı değil. Hiç sıkıntı değil. Maçı biz kazanırız her türlü. Oğlum maymun yani. Maymun oynamayı bilse de. Bilmiyor ki, oynamayı da bilmiyor. Ya sen beni öldüremezsin aga gel. Neredesin, buraya mı gittin? Güm. Mal hadi görüşmek üzere. <laughs> Ha ha ha, ne oldu lan? He? Şempanzeli bananeniymiş. Anana bananayı yedirdim bak. Bak gel hadi. Güm güm güm. Güm güm. Ha ha ha. Ne oldu lan? He aptal. Sen dediğim gibi 3 IQ, 3 IQ'sun oğlum, maymunlar 3 IQ'lu. Tabii bazı zeki de. Zeki de demiyorum. Sen Maymunsun kanka. Sen nasıl maymunsan 3 IQ'lu. Koymuşuz yani. Gel gel abi, üzülüyor, maymun üzülmeyi de biliyormuş ha. Ne oldu lan? He? Üzüldün mü? Gel seni biraz üzeyim ya. Ağlama güzel bebeğim. Her şey yoluna girecek. <laughs> Oğlum yenemez ki oğlum ya. Sen gel ya. Neyse. Evet arkadaşlar, şempanze banani bu sefer de yeneceğiz. Bir maçtan sonra şempanze banani yenmiş oluyoruz. Ne oldu lan? He, konuşmayı da unuttu galiba. Ha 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 ha. Gel. El Primo. 3 IQ'lu seni. Oğlum bu yani bazı maymunlar demiyorum sadece. Ne? Oha, küfür etmiş. Seni var ya. Tamam gel. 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 Yana sıçtım gel. Yana sıçtım gel sen gel. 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 Gel hadi. Gel. Gelsene oğlum, sarı tuşa bas, sarı tuşa bas. Bilmiyor ki 3 IQ'lü. No 3'tür. Tamam gel. Tamam. Tamam gel. Ha, konuşmayı biliyormuş lan az bir şey. Maymun lan zaten de gel. Gel lan gel artık gel. Gel lan maymun kılıklı gel. Oğlum maymunlar da zeki değil. Maymunlar zaten zeki değil. Abi bu sefer seni seçmiş. Senin maymunun sikeyim. Abi ya. Allah Allah. Bazı maymunun tutası var lan. Birazcık akıllı olsa gerizekalı oluyor. Beni yener ki bu. Çünkü şeyle almış. Tabii eğer aklı varsa yener. Abi yenemez ki neyse. Ben dedim ki beni yenemez ama ultiyi yettim yaşımı kullandığım için yenebilir. Neyse ya, sorun değil. Hiçbir sorun yok. Yeneriz. Oğlum sen maymun musun sen? Maymunsun, şempanzini misin? Nesin lan oğlum sen ya? Gel ya, gel şuraya gel. Oğlum sen nesin, gel şuraya. Allah Allah. Şempanzini bananini. Al lan şempanzini bananini sana. Bak sana sarı muz, sarı muz. Gelsene. <laughs> Kaçıyor ya. Gel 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 lan. Gelsene. Nereye kaçıyorsun gel. Beni öldüremezsin gel. Ha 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 ha. Mal aptal ha ha ha. Oğlum ben kaçabilirim, sen kaçamazsın sen. Sen de sen şeysin. Gel hadi gel hadi gel. Hadi gel hadi gel hadi gel. Beni öldür hadi gel. Senin ben kurtaracağım şimdi seni. Gülü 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 gülü. Botosu patosu. <laughs> Şaka yaptım. Abi şempanze bana ne kaçıyorsa eğer demek ki bir ibnelik yapacak. Kaçıyorsa eğer demek ki bir ibnelik yapacak. Abi yakıyorum adamı, yaktım bile ama kaçıyor da. Oğlum gelsene buraya. Oğlum gel lan. Abi aklım buna mı yetiyor? Gelsene buraya. Gel. Gelsene, nereye kaçıyorsun? Gel gel. Oğlum benden kaçıyor ya baba. Bak bu maçı ben kazanmış oluyorum mesela. Çünkü benden kaçıyor. Gelsene oğlum. Bunun üstüne üzerine gidiyorum. Tabii maymun yani, ne diyebilirim ki? Maymun yani. Neyse evet arkadaşlar. Şempanze banani yendim. Hadi bay bay. Hadi. Dedi. Hadi. Dakika hadi. Bay bay diyeceğim. Hadi bay bay. Evet arkadaşlar. Şempanzini bananı kaybetti. Dedim ki eğer bu videoya like atmayı unuttuysanız eğer aşırı like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Ve sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.